İtibar istiyorsan imalat yapman lazım. Para kazanmak istiyorsan alsat yapman lazım. Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Nasıl zengin oluruz sorusunun cevabını vereceğim. Şimdi diyebilirsiniz buna nasıl cevap vereceksin, bunu nereden biliyorsun gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz imalat, satış, pazarlama, yani depo, birçok sektörde benim faaliyet gösterdiğim şirketlerim var. Yani bu şekilde satışlar yaparak, ticaretler yaparak kendimi geliştirdiğime inanıyorum. Bu konuda da sizlere güzel bilgiler sunacağıma inanıyorum. Yani sadece bu benimle alakalı değil. Girdiğim çıktığım ortamlar, oturup kalktığım insanlarla aramızda olan konuşmalarımızda birbirlerimize verdiğimiz nasihatler oluyor. Benden yaşça da büyük olan, ticaret konusunda kendini geliştirmiş insanlarla birçok görüşmem, konuşmam oluyor arkadaşlar. Aramızda geçen diyalogları ben size her zaman aktaramıyorum ama beynimin belli yerlerinde bunlar biriktiği için sizlere de bunları anlatıyorum. Yani oturup kalktığım insanlar değerli insanlar. Ticaret yapan, kendini geliştirmiş, güzel paralar kazanmış, çok büyük deneyime sahip, ömürlerini bu işe, ticarete adamış insanlar. Bu insanlarla da yıldızımız barışık olduğu için arkadaşlar genellikle güzel diyaloglar geçiyor aramızda. Bir tane örnek vermem gerekirse mesela ben bir ortama gittiğimde, bir yerden ticaret yapmaya gittiğimde ufak aramızda diyaloglar oluşuyor ilk başta. Yani ben diyorum ki şu ürünü alıyorum, şuraya satıyorum, nasıl yapabilirim, sen hangi fiyata satmamı e, tavsiye edersin gibisinden konuşmalar geçiyor aramızda. Yaşça da benden büyük oldukları için hemen bir abi, bir babacan tavırlı arkadaşlar bana karşı böyle konuşmaları oluyor. Sonrasında arkadaşlar o günkü, o anki ticaretimizde değil ama daha sonrasında ben mesela tekrardan gidiyorum oraya. İkinci sefer, üçüncü sefer gidişimde arkadaşlar muhakkak diyorlar ki gel bir otur bakalım genç. Ee, beni alıyorlar yanlarına, oturuyorum, çayım, kahvem, artık yemek her neyse. Oturuyoruz arkadaşlar, aramızda başlıyor diyalog. Nasıl başlıyor? Şu şekilde, bu babacan tavırla, tabii ben de bunu bozmadığım için, saygıda e, kusur etmediğim için onlar da başlıyorlar bana yardımcı olabilmek için konuşmaya. Yani geçen gün daha oldu aynı şey. E, kırk kırk beş yaşlarında bir abimiz ticaret konusunda kendini geliştirmiş. E, malı mülkü olan, sonrasında ondan ürün alıp sattığım bir abimiz hemen beni oturttu karşısına, anlatmaya başladı. Şimdi Furkan şöyle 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 yapabilirsin. Yani bu, ben şu yollardan geçtim, şu hataları yaptım, senin yapmaman lazım vesaire gibi, konuyu çok uzatmayacağım. Yani bana söylemiş olduğu bir şey var mesela arkadaşlar. Biliyor benim de imalat aşamasında girdiğim işe. Ee, bana dedi ki Furkan dedi, itibar istiyorsan imalat yapman lazım. Para kazanmak istiyorsan alsat yapman lazım.
Yani şu söylemiş olduğu söz bile arkadaşlar, hani biz bakıyoruz, e, kitaplar alıyoruz değil mi ticaret adına. E, Warren Buffett olsun. Araç sektörüne gelecek olursak Ford markasını biliyorsunuz arkadaşlar. Onun kurucusunu biliyorsunuz. Onun kitapları olsun. Birçok böyle ticari konuda biz açıyoruz, okumaya çalışıyoruz, böyle anlamaya çalışıyoruz. Yani şu söylemiş olduğu söz arkadaşlar, inanın bir kitaptan e, alınacak bir özet ki niteliğinde. Yani ben oturdum onunla bu konuyu aça aça konuştum. Nasıl olur, nasıl edilir? Bana anlattığı şeyler var arkadaşlar. Bana birçok teklif geldi diyor mesela. Yani bizim oturup bu konuştuğumuzda adamın karşısına zamanında gelmiş olan, örnek veriyorum beş milyon zamanının parasıyla beş milyon liralık bir teklif gelmiş. E, makineleri alalım, sen de işin başında dur, imalat yapalım, bu ürünleri zaten satıyoruz, pazarlıyoruz. Ve adam bunu elinin tersiyle itmiş. Yani bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Biz e, sektöre girdiğimizde, ticaret yaptığımızda nasıl para kazanacağımızı bilmediğimiz için belki biz o beş milyonu kazanacağız. Sonrasında gideceğiz, o farklı bir işe gireceğiz ve o parayı batıracağız. E, verdiğimiz emekler, yıllarca verdiğimiz emekler boşa gidecek. Bu adam onu elinin tersiyle itmiş. Vardır bir bildiği. Yani bunu atıp, oturup konuşup açıp işte e, sonrasında da bundan bizim e, dersler çıkartmamız gerekiyor. Hani siz bana sorular soruyorsunuz ya. Mesela YouTube'da işte alttan sürekli sorular geliyor bana yorumlarda. Bir de ben oradan söylüyorum, çok teşekkür ederim sizlere de. Instagram'dan sürekli olarak soru geliyor arkadaşlar bana. Elimden geldiğince oturuyorum, açıyorum, cevaplıyorum. Çoğu, bazı kardeşlerimiz yazmış işte ben cevap verememişim iki gün. İki gün sonra abi yanlış bir şey mi söyledik, neden hani cevap vermedin, özür dilerim yanlış bir şey söylediysem gibi. Estağfurullah kardeşim, ne yanlışı? Yani sen sorunu sormuşsun sadece, oradan da cevabını verdim ama yani bazen geç cevap veriyorum. Bu da işimin yoğunluğundan kaynaklı. Yani biliyorsunuz birçok sektördeyim. Birçok sektörde olduğum için de bölünmem gerekiyor. Yani günün belli saatlerinde bir yerdeyim, diğer belli saatlerinde bir yerdeyim. Ee, ve işleri yetiştirememe durumuna geldim. Farklı bir videoda çekeceğim bununla alakalı. Bu bir hata mı veyahut da doğru bir şey mi? Bunlara buna birlikte karar vereceğiz. İşimizi ya küçülteceğiz ya da büyütmeye devam edeceğiz. Belli bir büyüklüğe geldi, hatta beklediğimden daha da büyümeye başladı işimiz. Yetişememe durumları ortaya çıkmaya başladı. Personel alımlarına devam ediyorum ama bir yere kadar yetişebiliyorum. Halen daha sıkıntılar var. Çözebilmiş değilim açıkçası. Bununla ilgili zaten oturup konuşacağız. Piyasa çok sıkıntılı arkadaşlar. Bunlardan da birazcık bahsedeyim sizlerle. Uzun zamandır video çekmediğim için şimdi karşınıza geçtim. Elimden geldiğince hızlı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Giderlerim çok yükseldi. Ee, birçok farklı depo tuttuk biliyorsunuz. Ee, farklı sektörlerde de e, devir aldığımız yerler vesaire oldu. Bunların arkadaşlar giderlerini karşılamak zor duruma geldi. İşte e, çalışanların, personellerin, e, çalışma arkadaşlarımızın maaşları vesaire derken arkadaşlar iş e, Belli bir hacmi geçmeye başladı. Bu da yoruyor arkadaşlar. Sıkıntı çıkartmaya başlıyor. Ee, ekonomi de kötü aynı zamanda biliyorsunuz. Dolar yukarı doğru gidiyor. Petrol fiyatları yukarı doğru gidiyor. Bunlara yetişmek oldukça zor bir hale geldi. Şimdi burada elzem konu şu arkadaşlar. Ticaret yapan farklı arkadaşlarımız varsa da şu anda yapılması gereken en önemli noktalardan, en önemli yerlerden bir tanesi e, küçültmek. Yani küçültme derken gider kalemlerini düşürmek arkadaşlar. Gideri olmayanlar ayakta kalacak. Gideri yüksek olanlarsa ticarette arkadaşlar geri plana düşmeye ve batışa doğru gitmeye mecbur kalacak. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Gider kalemleri çok yükseldiği için elimizdeki ürünleri satmak durumunda kalıyoruz. Elimizdeki ürünleri satarken de fiyatına bakmamak durumunda kalıyoruz. Çünkü gider kalemleri burada bastırdığı için bizim üstümüzde e, bu bize bir e, panik satışı oluşturuyor arkadaşlar. Biz yirmi beş liraya satmamız gereken yirmi liraya satıp ürünü elden çıkartıp giderleri karşılamaya çalışıyoruz. Oh diyoruz, giderleri karşıladık ama elimizde ürün kalmıyor. Bu şekilde stok aşağı doğru erimeye başlıyor. Bu erime de arkadaşlar sonunda bize batışı getiriyor. Yani şu anda ekonomik şartlarda yapabileceğiniz en önemli, en can alıcı nokta gider kalemlerini kısmak olacaktır. Burada arkadaşlar çok dikkatli adımlar atmak gerekiyor. Nasıl zengin oluruz konusuna gelince videomuzun e, konusundan çok çıkmayalım. Farklı videolarda diğer konulardan zaten devam edeceğiz. Nasıl zengin oluruz konusuna gelince arkadaşlar bu e, benim oturup konuştuğum e, benden büyük, yaşça büyük, yani bizi cebinden çıkartacak ticari konuda yıllarca artık batıp batıp çıkmış, e, inanılmaz sektörlerde işler yapmış, büyük hacimde işler yapmış insanlarla oturup konuştuğum zaman arkadaşlar şöyle bir kanaate varıyorum. Her seferinde buna varıyorum. E, imalatla veyahut da al, satış yaparak pazarlama tekniğiyle vesaire arkadaşlar bir yere kadar gelebiliyoruz. Bizim yapmamız gereken, eğer çok para kazanmak istiyorsak, eğer ticari konuda çok ileri gitmek istiyorsak arkadaşlar yapmamız gereken en önemli nokta al sat yapmak. Yani bizim al sat yapmadan e, ticari konuda kendimizi geliştirmemiz. Al sat derken o nasıl oluyor? Arkadaşlar kendi ürünlerimizi alıp satmak, yani bir yerden gidip fason yaptırıp alıp satmaktan bahsetmiyorum. Tamamen alsat. Yani gideceğiz başka bir tedarikçiden ürün, hazır bir ürünü alacağız arkadaşlar. Gideceğiz başka bir müşteriye direkt olarak satacağız. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar biz büyük paralar kazanabiliriz. Çünkü burada arkadaşlar termin süresi vesaire en alta iniyor. En alta indiği için de, en aza indirgediğimiz için de arkadaşlar hızlı bir şekilde satış yapıp para kazanmaya devam ediyoruz. Buradaki avantajlar şu şekilde arkadaşlar. Dönem dönem krizlerde daha fazla avantaj ortaya çıkmaya başlıyor. Yani biz şu an kriz dönemindeyiz. Biliyorsunuz koronanın başından beri inanılmaz bir kriz var. İnanılmaz bir enflasyon var. Alsat yaptığımızda bu enflasyona bile yenik düşmüyoruz. Nasıl oluyor arkadaşlar? Ben örneğin imalatçıyım değil mi? Biliyorsunuz bizim kendi makinamız var. Kendi imalatımızı da yapıyoruz.
Ee, şimdi imalatta şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ham madde. Ben ham maddeyi almak zorundayım. Bunu stoklamak zorundayım zamanında. Çünkü satış yaptığımda arkadaşlar buna göre satış yapacağım. Kaça aldığım, kaça verdiğim çok mühim bir mesele. Bu yüzden de arkadaşlar e, imalat sektöründe bu tarz sıkıntılar var. İşte personellerin çok fazla olmak zorunda, gider kalemlerin çok yüksekte kalmak zorunda, elektrik parası, e, kira ücreti, yani bir sürü arkadaşlar e, aklımıza gelmeyecek e, makinaların tamir vesaire ücreti arkadaşlar, bir sürü bu şekilde gider kalem olacak. Alsat'ta böyle bir şey yok. Alsat ne? Ben üretiyorum. Alsatçı geliyor, benden ürün alıyor, parası cebinde. Adam alıyor, çekiyor, götürüyor. Başka bir kişiye hemen teslim ediyor, parasını alıyor, kenara çekiliyor. Yani ya- yapmamız gereken arkadaşlar, bizim asıl yapmamız gereken budur. Alsat yaparak e, zengin olmak çok daha kolay, çok daha basittir. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum söz konusu. Ben e, birçok sektörde yatırım yaptığım için, birçok sektörde işlerime devam ettiğim için para kazanmak artık benim için zor bir şey değil. İnanın zor bir şey değil. Ben yani bunu size şey olsun diye böyle kendimi böbürlenmek için söylemiyorum. Yani ben çünkü e, artık vaktimi öyle bir kullanıyorum ki arkadaşlar. Nereye kullansam zaten para kazanıyorum gün içinde. İmalata gitsem imalatta daha fazla para kazanıyorum. Çünkü ben orada daha farklı şeyler yapıyorum. Daha çok işin üstünde duruyorum. Daha fazla para kazanıyorum. Satışa gitsem daha farklı para kazanıyorum. Depoma gitsem, ürünlerimi saysam, ürünlerimi işte e, son kullanma tarihlerini vesairelerini ayarlasam, onu bunu önce satalım, bunu sonra satalım vesaire. Bunun fiyatı az olmuş, bunu fazla paraya satalım gibisinden oradan da daha fazla para kazanmaya çalışıyorum. E, ve daha fazla para kazanıyorum. Yani ben aslında arkadaşlar birçok sektörden para kazanıyorum. Bunun yanında farklı işler de yapıyorum. Yani e, benden bir ürün istendiği zaman yok demiyorum. Gidiyorum onu buluyorum kendim özel. E, buluyorum, götürüyorum, teslim ediyorum, parasını alıyorum. Farklı sektörlerden de şu anda e, açıklar var. Onları da yapıyorum. Oradan da para kazanıyorum. Yani ama inanın vaktim yetmiyor. O işe mesela düşsem, son zamanda yaptığım bir iş var. E, ürün tedarik ediyorum, gidiyorum, buluyorum. E, işte teslim ediyorum, oradan para kazanıyorum. İnanın böyle e, yirmi noktaya çıkartabilirim bunu. Şu anda üç noktaya satış yapıyorum bu şekilde. Sürekli arıyorlar, sürekli istiyorlar. Onlara yetişebiliyorum sadece. Burada da personel vesaire yollamıyorum. Bunun da nedeni arkadaşlar, ilk önce kendim öğrenmem gerekiyor ki ben işi kendim yapacağım, büyüteceğim. Ondan sonra personele devredeceğim. Problem olduğu zaman yine ben e, ipleri elime alacağım. Bu, bunu böyle yapmazsan zaten o iş batar yani, hangi sektör olursa olsun. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey söz konusu. Benim vaktim yetmiyor. Yani ben mesela inanın benim kafamdaki işleri şu anda halihazırda yapmış olduğum şey, ben e, bir tarafa yönelsem oradan zaten arkadaşlar e, paramı kazanıyorum. Yani Örnek vermem gerekirse gidip sadece otur otursam, yani benim e, açtığım yaptığım işlerde şu anda dükkanımda sadece otursam elli altmış bin lira para kazanabilecek e, durumdayım şu anda. Ben olmadığım zaman tabii ki bu biraz daha düşüyor. Ben oturduğum zaman sadece oturmaktan bahsediyorum bakın. Gidip orada oturup bilgisayarın başında dizi izleyerek, film izleyerek elli altmış bin lira para kazanacak e, duruma geldim. Bu de, bilgiye ulaştım arkadaşlar. Bunun yanında farklı sektörlerde işte imalatla vesaire uğraştığım zaman da yüz bin liraların üzerinde para kazanacak e, duruma geldim ki o da o şekilde devam ediyor. Ancak arkadaşlar şöyle de bir sıkıntı var. Çok yoruldum. Yani insan bir yerden sonra bunalıyor artık, yani e, yapamayacak duruma geliyorsunuz. Bir şeyi seçmek zorunda kalıyorsunuz. Ben de orada artık şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Nereye yönelmem gerekirse şu an halen karar verme aşamasındayım. Nereden ne yapsam gibisinden. E, bu şekilde arkadaşlar işlerimi seçmeye çalışıyorum. Ben size anlatıyorum. Siz olabildiğince almaya çalışın. Çünkü mesela video atmıyorum biliyorsunuz. Bir ayı geçti yani. Bir aydır arkadaşlar böyle hızlı hızlı video atamıyorum. Bunun nedeni işlerimin yoğunluğundan dediğim gibi. Yani oraya koş, onu yap, bunu yap, ne iş yapacağına karar ver vesaire gibisinden. Yani benim yaptığım şu anda arkadaşlar sektörlerde, yani benim yerime yüz tane adam bulsak arkadaşlar. Bu yüz adamı da ben yönlendirsem, sen bu işi yap, al senin olsun. Sen bu işi yap, al senin olsun. Sen bu işi yap, al senin olsun. Bu insanların her biri arkadaşlar elli bin liranın üstünde para kazanır. Bunlar benim denediğim, yaptığım işler. Yani şöyle değil. Ya sen şöyle bir fikrim var, git bunu yap değil. Kesinlikle. Yani teoride kalmıyor. Ben denedim arkadaşlar kendim. E, bu sektörlerde, bu işlerde halihazırda yapmış olduğum zaten sektörlerde. Her biri de arkadaşlar gerekli aylık işte e, normalde dışarıda siz e, başka birinin yanında çalıştığınız zaman en az on saat, yani hadi olsun en az dokuz saat mesai harcadığınızı varsayalım. Haftanın da beş günü çalıştığınızı varsayalım. Haftanın beş günü dokuz saat çalıştığınızı varsayarsak benim söylediğim sektörlerde benim söylediğim işleri yapsanız arkadaşlar en az aylık elli bin lira geliriniz olur. Ben bunları dediğim gibi yapıyorum. Yani şöyle de fikirlerim var. Şimdi YouTube kanalımızda biliyorsunuz arkadaşlar katıl aboneliği açtım. Yani orada da arkadaşlar bu işleri sıralayacağım. Yani kendi yapmış olduğum bunları zaten size birebir çekeceğim. Orada da katıl abonelerine özel. Yani bu işi yapabilirsiniz. Bakın ben yapıyorum. Şu kadar gelir var. Şu kadar para kazanmışım. Siz de kazanabilirsiniz gibisinden. <coughs> Sizlere burada iş fikirlerini arkadaşlar e, vereceğim. Yani siz mesela işte gireceksiniz. Ne? E, örnek veriyorum.
Telefon, aksesuar toptancılığı yapılıyor mu şu an? E, kim yapıyor? Ne kadar para kazanıyor? İnce noktalarını da sizlere. Mesela şuradan ürünleri alabilirsiniz. Şu kadar dağıtabilirsiniz. Şuraya dağıtabilirsiniz gibisinden. Bunları sizlerle paylaşarak arkadaşlar sizlere de bu tarz işlere yönlendireceğim. İnşallah elimden geldiğince. YouTube'a daha fazla ağırlık vermeyi düşünüyorum. E, elimden geldiğince. Orayı da biraz daha arkadaşlar daha hızlı bir şekilde yönetmeye başlayacağım. Nasıl zengin oluruz konusuna gelince tekrardan dönersek arkadaşlar konu dağılıyor. Bu da uzun zamandır video çekmememizden kaynaklı. Nasıl zengin oluruz konusuna gelince arkadaşlar al sat yapmak zorundayız. Yani e, biz araba alıp satabiliriz örneğin. Yani ne kadar aldınız? üç yüz bin liraya aldınız. Ne kadara sattınız? üç yüz elli bin liraya sattınız. Ne yaptınız? Arabayı aldınız, kenara koydunuz. Sonrasında da götürdünüz, sattınız. elli bin lira para kazandınız. Ürün aldınız diyelim arkadaşlar. Yer kaplayan bir ürün olsun. Örneğin A dört kağıdı aldınız arkadaşlar. yüz koli A dört kağıdı aldınız. Bu ne kadar bir yer kaplayacaktır? otuz metrekare yer kaplasın. Hadi olsun kırk metrekare yer kaplasın arkadaşlar. yüz koli A dört ka- kağıdını aldınız. Sonra da satmak istediniz. Gittiniz, anlaşmanızı yaptınız. Bir noktada, noktaya da, da üç dört noktaya dağıttınız arkadaşlar. Verdiğiniz para ne kadar? elli bin lira. Sonradan satış yaptıktan sonra aldığınız para ne kadar arkadaşlar? Örneğin yetmiş bin lira. Ne oldu? yirmi bin lira kârdasınız. Ne kadar sürede sattınız? iki haftada sattınız. Yol parası vesaire düştüğünüz zaman da arkadaşlar üç bin lira gideriniz olsun. yirmi bin liradan üç bin liraya düştüğümüzde on yedi bin lira kalır. Yani siz mesela iki haftalık bir süreçte sadece A dört kağıdından on yedi bin lira para kazanmış oldunuz. Ama siz A dört kağıdının üretime girseydiniz arkadaşlar ham maddeyi getireceksin, ham maddeyi stoklayacaksın, ham maddeyi e, makinede işte işleyeceksin. İşledikten sonra onu ürüne çevireceksin. O ürünü götüreceksin, satmaya çalışacaksın. Satamadığında problem yaşayacaksın. Stoklama derdin olacak. Kira derdin, elektrik derdin, böyle bir sürü arkadaşlar probleminiz olacak. Yani imalata girdiğinizde oraya fokuslanmak zorundasınız ki nitekim benim de şu anda yaptığım gibi. Bunu değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Buna da dediğim gibi birlikte karar vereceğiz. İlerleyen süreçte neler yaşayacağımızı Allah bilir arkadaşlar. Bakalım, hakkımızda hayırlısı olsun. Farklı sektörlerden farklı işler yapıyoruz. Benim kafam zaten hep bu şekilde çalışırdı. Ticaret yapmadan önce de şu işi nasıl yaparım, bu işi nasıl yaparım, şu işi yapıyor olsaydım nasıl daha iyileştirebilirdim gibi sürekli kafamda hayaller dönerdi. Yani birçok sektörden, sadece tek sektörden değil. Zaten şu anda bana soruyor hani sen ne iş yapıyorsun? Arkadaşlar yaptığım işleri sayıyorum arkadaşlar. Başlıyorum mesela imalat yapıyorum diyorum. E, dükkanım var diyorum. Parakende satış yapıyorum diyorum. Depom var, toptan satış yapıyorum diyorum. Toptan e, ürün çıkartıyoruz diyorum. Pazarlamamız var diyorum. Pazarlama e, çalışanımız var. Pazarlama yapıyoruz diyorum. Yani bu, bu şekilde anlatmaya başlıyorum. Tek bir sektörde olmadığımız için Farklı sektörleri de gözlemleme şansım oluyor. Bunlar da arkadaşlar deneyim sunuyor. Yani ben hiçbir şey yapmamış olsam şu anda bütün işlerim benim çat diye batacak olsa arkadaşlar, Allah korusun. Batmış olsa bile ben büyük bir deneyim kazanmış oldum. Yani bu da arkadaşlar ben şöyle bir dönüp baktığım zaman arkama çok önemli bir şey. Yani ben parayla satın alamazdım bunları. Yani beklediğimden çok daha e, hızlı oldu. Beklediğimden çok daha hızlı bir şekilde ben bu ticaret işine girip bu kadar yüksek seviyelere çıkarttım açıkçası. Beklentim bu kadar yüksek olacağı değildi. Ama e, hamdolsun yani mutluyum çok bu konudan ötürü arkadaşlar. İleride ben yaşım büyüdüğü zaman dönüp arkama baktığımda içim rahat olacak. Size hatırlıyorsanız diyordum yani videonun ilk başlarında ya diyordum ben yaşım büyüdüğü zaman dönüp arkama baktığımda çabalamış olmak istiyorum. Torunlarıma, çocuklarıma ben çabaladım, şunları şunları yaptım. Becerdim, beceremedim. Yaptım, yapamadım. Başardım, başaramadım. Siz daha iyisini yapın. Ama ben de yaptım, ben de çabaladım demek istiyorum diyordum sizlere. Nitekim arkadaşlar e, yani oldum demiyorum asla. Yani oldum diyen hata yapar zaten. Ben de öğreniyorum, ben de yapmaya çalışıyorum. Ama şu ana kadar yaptıklarım bile beni çok mutlu ediyor açıkçası. Siz de ticaret yapmak istiyorsanız arkadaşlar birçok hayalimi ben gerçekleştirdim. Siz de hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız inanın çok hızlı bir şekilde bunlar oluyor. Ama sadece işe hızlı bir şekilde adapte olup hızlı bir şekilde başlamanız lazım. Yani bu önemli bir mesele. Videomuzu da çok uzatmayalım arkadaşlar. E, farklı videolarda gelecek şu anki işlerimizle alakalı, işte katıl aboneliği ile alakalı birçok size e, içerik sunacağım. Sorularınıza da arkadaşlar elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram hesabımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere.